Merhabalar, benim ismim Ahmet Ekrem Çelikel. Şu anda Kingspan şirketinde BIM müdürü olarak görev alıyorum. İTÜ mezunuyum, inşaat mühendisiyim ve BIM alanında yüksek lisans yaptım. Bugün sizlere kompleks bir inşaat projesinde İstanbul Havalimanı özelinde BIM entegrasyonunun nasıl yapıldığıyla alakalı bir sunum yapacağım. İstanbul Havalimanı BIM anlamında başarılı bir proje. Burada proje takvimini görüyorsunuz. Planlanan 42 aylık sürede çok büyük mega bir projenin başından sonuna kadar tasarım, inşaat, devreye alınması aşamalarının tamamlanması sağlandı. Burada da yine açılış gününü 29 Ekim 2018 görüyorsunuz. Bundan önceki süreçte tasarım ve inşaatın da hemen hemen aynı zamanda yürüdüğü çok yoğun bir proje süreci yaşandı. Ve BIM'in bu sunumda da yine ne kadar önemli rol oynadığını, bu süreçte nasıl entegre edildiğini ve nasıl kullanıldığını görmüş olacaksınız. Havalimanı, İstanbul Havalimanı'nın boyutları burada gördüğünüz gibi dünyada diğer büyük havalimanlarına kıyasla dahi çok büyük. 76,5 milyon metrekare yüz ölçümüne sahip. 2 milyon metrekarenin üzerinde inşaat alanı mevcut. Düşündüğünüz zaman bu kadar kompleks bir projenin bu kadar kısa sürelerde bitirilmesinin bir sebebi olmalı tabii ki. Bu da doğru bir proje yönetimi ve BIM uygulamalarının doğru bir şekilde gerçekleştirilmesi ve entegre edilmesiyle sağlanabildi. Aslında genel anlamda baktığınızda bu her proje, her inşaat projesi için geçerlidir. Projenin yaşam döngüsü. Ve biz BIM'i merkeze alarak bütün yaşam döngüsünün aşamalarında BIM süreçlerini entegre ediyoruz. Dolayısıyla detaylı tasarım aşamasında, dokümantasyon aşamasında, inşaat aşamasında ve devreye alma ve tesis yönetimi aşamalarında BIM'in bize sunduğu fırsatlardan faydalanıyoruz. İstanbul Havalimanı özelinde de yine bütün bu süreçlerde BIM kullanıldı. Zaten herhangi bir süreci atlarsanız eğer bir önceki fazdan daha sonraki faza geçişinde projenin yaşam döngüsünde bilgi kayıplarına sebep olabilir ve tam anlamıyla istediğiniz sonucu ve başarılı bir proje teslimini gerçekleştiremezsiniz. Tabii ki kompleks bir projede İstanbul Havalimanı gibi büyük bir projede BIM'in uygulanabilmesi için doğru bir planlama anlayışının olması gerekiyor.
Doğru bir ekip oluşturmak ve ilk önce nelerin nasıl yapılacağı ve yönetileceğiyle alakalı bir planlama aşamasının olması gerekiyor. İstanbul Havalimanı'nda yine bu planlama aşaması tüm yönleriyle, tüm disiplinleri kapsayacak şekilde, tüm birimleri kapsayacak şekilde yapıldı. Stratejik anlamda projenin başından sonuna kadar nelerin kapsanacağı, kimlerin dahil edileceği planlandı. Uygulama aşamasında çok önemli bir konu İstanbul Havalimanı için projenin başında herkes BIM'e hazır değildi. Yani bütün tasarımcılar, inşaat alt yüklenicileri, bütün taraflar BIM'e hazır değildi. Dolayısıyla proje süresince herkesin BIM'e hazır hale gelmesi ve doğru entegre olabilmesi için sürekli eğitimler ve sürekli olarak süreçle ilgili bilgilendirmeler yapıldı. Bunlar çeşitli dokümantasyonlar kullanılarak, eğitim içerikleri hazırlanarak yapıldı tabii ki. Ve alt yüklenicilerin büyük oranda kendilerini geliştirmesine ve projede BIM'le ilgili süreçler konusunda ayak uydurabilmesini sağladı. Bunun içerisinde tabii ki sadece inşaatla ilgili değil, tasarım aşamasında, uygulama aşamasında, kalite kontrol, devreye alma gibi aşamalarda da gene dijital platformlar kullanıldığı için sürekli olarak bu anlayış benimsendi. Sonucunda da bütün gerçekleştirilmiş, hazırlanmış, üretilmiş tasarım verileri, inşaat aşamasında toplanmış olan verilerle birlikte başarılı bir devreye alma süreci gerçekleştirildikten sonra da havalimanı operasyonel hale geldi. Hala şu anda BIM'le ilgili oluşturulmuş olan veriler tesis yönetimiyle ilgili kullanılmaya devam ediliyor. Burada gördüğünüz yine bütün süreci anlatan bir görsel. Burada aslında bütün disiplinlerin koordinasyona dahil edildiğini anlatmak gerekiyor. Sadece belli bir yere odaklanmış değil, bütün disiplinlerin projenin genelinde bütün binaları kapsayacak şekilde ve bütün veriyi kapsayacak şekilde koordinasyon yürütüldü. Bunun içerisinde işte statik mimari, mekanik, BMS, altyapı, özel sistemler, IT gibi disiplinlerin kendi paydaşlarıyla birlikte koordinasyona dahil edilmesi sağlandı. Her aşamada da BIM'in her yönleriyle uygulanması sağlandı ki burada başarılı bir proje yönetimi ve ekipler arasında doğru bir koordinasyon sağlanabilsin. Bu konuda tabii ki bu denli büyük bir modelin bir anda oluşturulması çok zor. O yüzden belirli bir detay seviyesine göre belli aşamalardan geçerek bu model oluşturuldu ve tüm paydaşların katılımıyla koordinasyonu sağlandı. Tabii ki birçok yazılım bu konuda kullanıldı. Daha çok Autodesk'in yazılımları olmak üzere farklı koordinasyon araçları da kullanıldı.
BIM entegrasyonunun yapılabilmesi için dediğim gibi birçok alt yükleniciyi, tasarımcıyı bir araya getirmeniz gerekiyor ve mühendislik problemlerini, tasarım aşamasında oluşan problemleri tek bir masada çözmeniz gerekiyor. Bu yüzden ayrı bir BIM binasında sürekli gerçekleştirilen koordinasyon toplantılarında herkesin güncel kalması, herkesin yapılan revizyonlardan veya koordinasyon çalışmalarından haberdar olması için, mühendislik çözümlerine katkı sağlayabilmesi için bu toplantılar gerçekleştirildi. Dediğimiz gibi bu İstanbul Havalimanı'nda izlenen strateji aslında 3 faza ayırabiliriz. Bu modelin gelişim stratejisi daha çok. İlk başta inşaata ve inşaatın hızlanmasına yönelik olarak yapı modelinin oluşturulması. Burada bütün ekipmanlarla ilgili ve tesis yönetimine yönelik bilgilerin girilmesinden evvel daha ziyade tasarım koordinasyonu, çakışmaların giderilmesi, shop drawing üretimi, saha uygulama projelerinin üretimiyle ilgili LOD 350 seviyesinde diyebileceğimiz bir model oluşturuldu kademe kademe. Daha sonra tabii ki sahanın ve imalatın, montajın önü açıldıktan sonra LOD 400 seviyesinde ekipman ve malzeme bilgilerinin de girildiği, artık asma tavanla ilgili objelerin veya daha ince koordinasyon objelerinin modele girildiği aşamaya gelindi. En sonundaysa tesis yönetimi aşamasında kullanılacak verilerin ve tesis yönetiminde entegre edilecek diğer veri tabanlarının doğru kullanabileceği şekilde model geliştirilerek operasyonel model haline getirildi. Burada gene model yapılanması ile ilgili bazı görseller görüyorsunuz. Farklı disiplinlerin farklı katmanlarda yapılan modellerini görüyorsunuz. Burada gene inanılmaz kompleks bir terminal binası. Bütün sistemlerin çakıştırıldığında ne kadar kompleks olduğunu birazdan da göreceksiniz. İşte mekanik, elektrik, MEP, IT ve özel havacılık sistemlerinin koordine edildiği, tabii ki bu da belli bir stratejiye göre bölge bölge, disiplin disiplin koordine edilerek yapılan bir modelleme çalışmasından bahsediyoruz. Burada terminal ve iskele binalarının federe edilmiş, birleştirilmiş modellerini görüyorsunuz. Konvansiyonel yöntemlerle çözülmesi mümkün olmayan derecede kompleks bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla tasarım aşamasında Bu denli kompleks bir yapının problemlerinin çözülmesi inşaat aşamasına da olumlu bir şekilde yansıyor. İnşaat aşamasında olabilecek problemlerin önüne önceden geçmiş oluyorsunuz. Gerekli bütün kararları çok boyutlu model ortamında almış oluyorsunuz bütün paydaşlarınızla birlikte. Dolayısıyla ilk önce sahada üretilecek olan binanın, projenin sanal ortamda modellenerek bütün problemlerin, mühendislik problemlerinin giderilmesi sağlanıyor ki bu da tabii ki projenin başarılı bir şekilde teslim edilmesini sağlıyor. Burada yine projenin terminal binasının içinden bir animasyon görüyorsunuz. İşte burada statik ve mimari disiplinlerin gizlendiği, mekanik, elektrik, özel sistemler gibi sistemlerin göründüğü modeli görüyorsunuz. Ve koordineli bir model, çakışmaların en aza indirilmiş olduğu, bütün alt yüklenicilerle ve tasarımcılarla çalışılmış, koordinasyonu gerçekleştirilmiş modeli görüyorsunuz. Burada en ufak ayrıntısına kadar tek tek tasarım aşamasında kararlar alındı. Burada işte beyaz gördüğünüz zarflar bagaj sistemine ait zarflar. Burada konveyörlerin geçeceği alanlar ve onların kapladığı, ihtiyaç duyduğu alanlar gene modele dahil edildi. Ki buralarla herhangi bir çakışma yaşanmasın, toleranslar belli olsun. Ve en ufak ayrıntısına kadar işte bagaj taşıma sistemlerinin, çelik strüktürlerinin mekanik elektrik sistemlerle olan koordinasyonuna kadar çok ince, detaylı ve kapsamlı bir çalışma gerçekleştirilerek bu model hazır hale getirildi. Sağ tarafta da bu dairede gene modele dahil edilmiş olan sistemleri ve bunların alt sistemi BIM 360 Field gene sonradan BIM 360'a yükseltilerek kullanıldı.
Versiyonlarını
Burada bütün projenin verileri, revizyonlar, güncellemeler, tasarımla ilgili veya modellerle ilgili veriler burada depolanarak herkesin tek bir platformdan, tek bir güvenilir kaynaktan erişilmesi sağlanarak bu konuda bir bilgi yönetimi anlayışı benimsendi. Burada tabii ki tasarım aşaması çok önemli. Çakışmaları neredeyse sıfıra indirgenmiş, mühendislik problemleri çözülmüş, üretime hazır bir model elde ediyorsunuz. Ama bununla bitmiyor tabii ki. Bunun sahaya doğru bir şekilde aktarılması, sahada montaj, imalat yapacak alt yüklenicilerin doğru bir şekilde entegre edilmesi ve bunların tabii ki kontrollerinin ve kalite kontrollerinin doğru bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Gene bu anlamda Mobil BIM uygulamaya kondu. Sahadaki BIM ekibiyle modellenmiş olan, herkesin mütabık kaldığı ve koordineli olan modelin sahada doğru uygulanıp uygulanmadığının kontrolü gerçekleştirildi. Saha mühendisliği yapıldı. Gene aynı şekilde kalite kontrol ve test ve devreye alma süreçleri de dijital platformlar üzerinden verimli bir şekilde yapılarak her şey kayıt altına alındı ve alt yüklenicilerin de bu şekilde doğru yönetilmesi sağlandı. Bunun için tabii ki çok fazla sahada çalışan mühendis var, çok fazla ekip var. Hepsinin sürekli olarak bilgi sahibi olması ve sürece entegrasyonların sağlanması gerekiyordu. Bu anlamda mobil BIM'in kullanımı ile ilgili sahadaki 150 adet tabletin doğru kullanımı ile ilgili ekiplere sürekli olarak bu tür kılavuzlarla veya toplantılarla eğitimler verilerek bu sürecin de sağlıklı bir şekilde işlemesi sağlandı. Sahada saha mühendisleri alt yüklenicilerden veya ana yüklenici İGA'nın saha mühendislerinden yapılan işlerin doğruluğunun kontrolleri model üzerinden kontroller yapılarak doğrudan sahada sağlandı. Tabii ki mobil tabletlerin içerisinde BIM 360'a erişim verilerek gerekli tasarım dokümanlarına, 3 boyutlu modellere erişim sağlandığında aslında bütün veriyi, bütün o geçmişte üzerinde çalışılmış, koordine edilmiş proje verilerini siz sahaya da erişime açmış oluyorsunuz. Bu şekilde sahadaki herhangi bir uyumsuzluğun rahat bir şekilde tespit edilmesi, bunun raporlanması sağlanabiliyor. Tabii ki bildiğiniz gibi modeller sahada rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Sahada doğrudan görülmeyen veya da henüz montajı yapılmamış olan disiplinlerin kolaylıkla incelenmesi de sağlanabiliyor. Ve bu anlamda model sadece inşaatın ve montajın, uygulamanın uygunluğu anlamında değil, aynı zamanda proje kontrolü anlamında, planlama anlamında da kullanıldı. İş sekansları çok önemli. Önce hangi disiplinin monte edilmesi gerekiyor veya iş programına göre belli bölgelerde işin başlayıp başlamadığı, ne kadar yoğunlukta bir işin olduğu, yine bunların hepsi modeldeki verilerle uyumlu olarak sahada kontrol edildi. Burada örnek bir saha gözlem raporunu görüyorsunuz. Tabletten oluşturulmuş. İşte Normalde bu kanal asıldığında henüz duvar yoktu ve daha sonradan duvar geldiğinde aslında hatılla bir çakışma olduğu görülüyor. Fakat modele uygun olarak kanal monte edilmiş olsaydı bu çakışma gerçekleşmeyecekti. Aslında amaç tabii ki bu gözlem raporlarının fazlalığı değil, olabildiğince az bu gözlem raporlarının oluşması ve modele uygun bir şekilde montajın ilk defa yapılması. Bu şekilde söktakların, vakit kayıplarının ve maliyetlerin artmasının önüne geçilmesi hedefleniyor. Ama yine de tabii ki çok hızlı ilerleyen bir saha olduğu için bu tür problemler de gene oluşmadı değil. Birçok gözlem raporu oluşturuldu. Fakat projenin daha sağlıklı ilerlemesi için de gene modele uygun olarak bu montajların, imalatların düzeltilmesi sağlandı. Burada da düzeltilmiş, daha doğrusu modele uygun olarak yapılmış olan tamamen koordinasyonu, mühendisliği, her şey yapılmış bir montajı görüyorsunuz karşılaştırmalı olarak. Gerçekten inanılmaz sayılar var. Bütün proje boyunca 600 binden fazla çakışma çözüldü. Bunlardan büyük bir kısmı 400 binden fazla çakışma reel sahaya yansıma potansiyeli olan ve mühendislik yaklaşımıyla çözülen çakışmalar. 48 binden fazla çizim modeller üzerinden üretildi. Dediğim gibi 150 tablet sahada aktif olarak kullanılması sağlandı. Gene mobil platform üzerinden, tabletler üzerinden malzeme onay formları, saha gözlemleri ve saha denetimleri yapıldı. 30 bin aktivitelik bir iş programı modele dahil edildi. 45 binden fazla test ve devreye alma formu, kalite kontrol formları oluşturuldu. Tabii ki bu kadar aktif bir, daha doğrusu bu kadar çok bir veri akışı olduğunda da bilgiyi doğru yönettiğiniz zaman çok faydalı analizler elde edebiliyorsunuz. İşte burada alttaki tabloda gördüğünüz bir örnekte olduğu gibi alt yüklenicilerin performansı nasıl? Herhangi bir problem olduğunda bunun ne kadar sürede çözebiliyorlar? Eğer çözemiyorlarsa bunun nasıl daha iyileştirilmesi sağlanabilir? Dolayısıyla proje genelinde bütün paydaşların doğru bir şekilde yönetilmesi, performansların takibi, gerekirse bunların üst yönetime raporlanması tamamen BIM 360 platform üzerinden toplanan verilerle gerçekleştirildi. Yani gördüğünüz gibi 60'ın üstünde alt yüklenici bu platformda aktif olarak veri girişi yaptı. Kendilerine açılmış olan gözlem raporlarına çözüm üreterek cevaplar yazıldı. Bunların kapatılması sağlandı. 750'ye yakında aktif BIM kullanıcısı bu platformda mevcut.
Tabii ki sadece 3 boyutlu değil, çok boyutlu bir modelden bahsediyoruz. 30.000 aktivitelik bir iş programının da modele dahil edilmesiyle bir 4 ve 5 boyutlu model elde edildi. Bu haftalık olarak ve aylık olarak yönetimsel raporların oluşturulması için kullanıldı. İşte haftalık, aylık projenin hangi bölgesinin hangi noktada olması gerektiğiyle ilgili raporlar oluşturuldu model üzerinden. Bunun simülasyonunu da izleyebiliriz. Burada tabii ki sadece uygulaması yapılacak olan disiplinlerin değil, geçici olan sistemlerin de mesela mobil vinçlerin ve vinç yırtıklarının da iş programına dahil edilmesiyle kapsamlı bir 4D model oluşturuldu. Gördüğünüz gibi tabii ki saha uygulamasının belli bir stratejisi var. En doğru şekilde bu strateji mimari zonlamaya göre sahada planlandı ve saha planlamasına göre de modelin üretimi ve koordinasyonun planlaması yapıldı. Yani sahayı geciktirmeyecek şekilde sahanın her zaman önünde olacak ve gerekli uygulama verilerini verecek şekilde bu iş programı aynı zamanda BIM entegrasyon anlamında da takip edildi. Oluşturulan bütün çok boyutlu modeller tabii ki bunun tek amacı inşaat aşamasında, koordinasyon aşamasında kullanmak değil, tesisin devreye alındıktan sonra operasyonel aşamasında da kullanılması. Bu bilgiyi çöpe atamazsınız. Çünkü özellikle tesis yönetimi aşamasında binanın enerji anlamında veya ekipmanların yönetimi, varlıkların yönetimi anlamında çok büyük faydaları var. Nihai amacı da zaten modellerin üretiminin buydu İstanbul Havalimanı için. Dolayısıyla tabii ki bütün süreç elde edilmiş olan koordine modelin sahada doğru uygulanmasına dayalı. Ama yine de sahada özellikle gördüğünüz gibi bu bağlantılarda işte mekanik ekipmanların, klima santrallerinin, teknik odaların içerisindeki detaylarda daha optimize edilmiş, sahaya uygun LOD 500 diyebileceğimiz, as-built seviyesinde diyebileceğimiz modellerin oluşturulmasında sahada doğrulama yöntemi olarak lazer tarama kullanıldı. Bütün teknik odalar, bütün mahaller lazer tarayıcılarla taranarak, fotogrametri kullanılarak modelin sahayla tam uyumlu hale getirilmesi sağlandı.
Burada tabii ki ne kadar kompleks bir yapıdan bahsettiğimizi zaten gördünüz modellerde. Ama gene sayılarla bahsedecek olursak 435.000 ve bunun da üzerinde toplam ekipman ve bu da 8500 ekipman türü diyebileceğimiz bir kırılım söz konusu tüm disiplinlerde. Bu da inanılmaz bir sayı ve tabii ki bu ekipmanların işletme tesis yönetimi süresince de doğru yönetilmesini sağlamak için çok önemli bir veri toplanıyor model içerisinde. Burada gene tesis yönetimine yapılan hazırlıklarda hazırlanmış olan Excel dosyaları ve işte ekipmanların sınıflandırılması, bunların modeldeki verilerin yüklenme aşamalarını görüyorsunuz. Ve dediğim gibi nihai amaç modelin ve toplanan büyük verinin tesis yönetimi aşamasında da diğer veri tabanlarıyla iletişim halinde olacak şekilde kullanılmasını sağlamak. Bunların içinde ERP sistemleri, GIS sistemi, bina yönetim sistemleri, tesis yönetimi sistemleri dahil. Bunun sonucunda hem enerji yönetimi anlamında hem varlık yönetimi anlamında birçok fayda sağlayabiliyorsunuz. Gene bu entegrasyonlarda altyapısı hazırlandı. Gene bu anlamda tesis yönetimi anlamında bazı platformlar oluşturuldu. Modelin en efektif şekilde kullanılabileceği şekilde kullanıcı deneyim, yolculuk deneyimleri oluşturuldu. Aslında bu sadece bakım ve onarım değil, binanın genel anlamda nasıl performans gösterdiği ile ilgili ve bunun nasıl optimize edilebileceği ile ilgili verileri burada toplayabiliyorsunuz. Buradaki görsellerde de işte oluşturulmuş olan örnek platformları görüyorsunuz. İşte doğrudan 3 boyutlu model içerisinde sensör verilerinin alınabilmesi, ekipmanların uzaktan kontrol edilebilmesi, performansların takip edilebilmesi sağlanabiliyor. Sunum bu kadar. Çok teşekkür ederim. Ve BIM4AKADEMİ'ye de bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize çok teşekkürler.